Biraz beyni olsa düşünür. Ulan bu adam, yani ben, dünyanın merkezinde Manhattan'da yaşıyor. Orada evi var, orada iş kurmuş. yirmi küsur senedir orada yaşıyor. Burada iki oda bir salon evin fiyatı bir milyon dolardan başlar, yirmi milyon dolara kadar çıkar. Biraz beyni olsa düşünür, bu adam dünyanın diğer finans merkezi Toronto'da yine evi, iş yerleri var. Orada da fiyatlar aynı Manhattan gibidir neredeyse. Biraz beyni olsa düşünür. Bu adamın altında sürekli sıfır lüks araçlar var. Bir tane değil, birkaç tane var. Biraz beyni olsa düşünür. Bu adam geliyor Türkiye'de beş altı ay kalıyor. İstediği her yere giriyor çıkıyor. Orada da yine altında lüks Mercedes'te takılıyor. Biraz beyni olsa bu değirmenin suyunun ne kadar çok aktığını görür. Ama beyin yok. Ondan sonra çıkmış yorum yapıyorlar. Hocam masaj nasıl yapılıyor bana gösterir misin? Ulan salak, cebinde silkelesen on dolar çıkmaz. Yılda milyonlarca dolar ciroyla, uğra- ciroyla uğraşan bana oradan hesapta ukalalık yapıyorsunuz ya. Gülüyorum size lan vallahi diyorum. Yani bana kimi takip ettiğini söyle, sana zeka seviyeni söyleyeyim. E sürünmeye devam, uçmaya devam. <laughs>